Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ve Yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bugün konumuz 16-22 Şubat haftası için olacak bu açılım. Bakalım bu hafta Oğlaklar için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Ve arkadaşlar bugün güneş tutulması haftası. Bu hafta güneş tutulması haftası. Bakalım nasıl geçecek ve ondan dolayı güneş desteğiyle açılım yapmak istedim. Her zaman gibi önce genelinde sonra detaylı bir şekilde her konu için. Evet, bakalım bu hafta sizin için neler görünüyor oğlaklar. Abone olmayanlar için rica ediyorum abone olun ve beğeni koyun, yorumlarınızı yazın. Burada görünüyor ki bir konuda bir acı çekiyorsun. Sanki iyiliğin karşılığı bu mu diyorsun? İyiliğin karşılığı alamıyorsun. Bir de yaptığı iyilikler. Ama burada görünüyor ki acı çektiği konu ilgili güzel bir gelişmeler olacak. Güzel bir gelişmeler olacak ve bazı şeyler zamana bırakmanız gerekiyor. Burada görünüyor ki kan bağlı olan insanlarla aranızda bazı ne demek bir anlaşmazlıklar olabilir. Ne demek beklentiler varsa mesela akrabalarda, ailede beklentiler varsa bunlar bu beklentiler onlar karşılamayabilirler. Demek ki bu yine de dediğim gibi bunu bazı şeyler zamana bırak. Zamanla her şey düzelir ve güzel gelişmeler hangi konuda olabilir? Özellikle sanki bir yerde bir iyilik karşılığı yapmışsın. Eskide bir iyilik karşılığı yapmışsın ve bu konuda sana bir güzel bir gelişme olacak. Devam ediyoruz. Bakalım bu hafta oğlaklar için hangi önemli konular, olaylar olabilir? Asa dörtlüsü. Ev meseleleri arkadaşlar. Ev meseleleri, ev konular olabilir. Burada görünüyor ki ne demek? Ayrıca burada görünüyor ki ev içerisinde bir kutlama var. Güzel bir olaylar var. Dedim ki belki ev arıyorsa mesela ikamet değiştirmek istiyorsa bu konuda ilgili güzel bir gelişmeler olabilir. Ev satabilirsin, ev alabilirsin, kiralayabilirsin. Ya da ev içerisinde, hane içerisinde bazı güzel bir olaylar olabilir. Ne demek? Aile yakını, ev içindeki yaşadığınız aynı insanlarla mesela çocuğunu, torunu olabilir, evleniyor olabilir.
Sen bekarsa sen de bu konuda bu hafta ilgili önemli bir olaylar olabilir. Mesela partnerin varsa, sevgili varsa bunu aileyle tanıştıracaksın. Ya bu istemeye olayları, nişan olayları da olabilir. Sanki bak dilediğin şeyler gerçekleşiyor. Dilediğin şeyler oluyor. Belki dedim bir çocuğu doğumları olabilir, hamilelikler, her şey olabilir. Bu sadece sanki alakalı değil. Bak hane içerisinde de kişiler bu durumu etkiliyor. Başka ne olabilir? Kılıç 10. Ve ayrıca burada görünüyor ki bak bir zor bir durumun sonuna doğru bir zor bir kararlar vermişsin. Zor bir kararlar, bir zorlukları geri bırakmışsın. Bir olabilir bak kılıç onlusu belki bir sağlık ilgili bir şey yaşamışsın ama böyle inat tedavi, ameliyat geçirmiş olabilirsin. Ve bunu artık bu konuda ilgili güzel bir gelişmeler olacak. Yaşadığın zorluklar üzerine güzel bir gelişmeler olabilecek. Ve burada görünüyor ki bu zorluklar arkandan bırakıyorsun. Bak bu zorlukları hepsi arkanda bırakıyorsun. Ve bu zorluklar nerede yaşadı olabilir, artık sen biliyorsun. Bu işle ilgili ne bileyim kötü bir işin çıkması, ilişkisi de olabilir. Yaşadığı bir ilişki, zor bir ilişki bitirmesi ne demek? Burada görünüyor ki bir vereceği kararları, bu kararları senin geleceğine dair yeni bir yolları. Hatta bir kararlar vermişsin bir şey bitirmeye ve geleceğine doğru yürüyorsun. Geleceğinde bütün yollar açılmış. Hatta belki birileri bu yurt dışında bir seyahate de olabilir. Ayrıca bu oğlaklar bu hafta sanki bir şey onaylamanız gerekir, bir şeyle kabul ettirmeniz gerekir. Yaşadığınız zorluklar belki birine anlatmak istiyorsun. Anlatmak isteyebilirsin, söylemek isteyebilirsin ama dediğim gibi yani dedim bunları anlatmak için bir harekete geçmek gerekiyor. Belki bir sürü seçenek olur önünde. Burada doğru bir seçenek bulmak gerekecek görünüyor. Ama dedim ki bu hafta atacağı adımları geleceğine dair bir başarı getirir. Böyle bir attığı adımların boşuna gitmeyecek. Doğru bir adımları, çünkü o attığı adımlara dair bazı güzel bir gelişmeler yaşanacak.
Devam ediyoruz. Bakalım işler için, bu hafta çalışanlar için, iş arayanlar için ve parasal durumunuz çalışanlar için ve burada bir değişim var. İş ilgili değişim ne demek? Yeni bir görev olabilir, iş seyahatleri olabilir. İş ilgili değişimi, bu değişim daha iyi olacak. Çünkü güneşe doğru gidiyorsunuz, ne demek? Aydınlığa ve yükselişe doğru gidiyorsunuz gösteriyor. Herhangi ne demek? Değişim haftası. Bu ne? Herkese farklı şekilde bir değişim olacak. Ama bu değişim mutlaka sizin için daha hayırlı olacak. İş arayanlar için imparator size bu konuda birileri yardımcı olabilir. Bir güç, bir otoriter bir kişiler işi bulmasına yardımcı olabilir. Ve devam ediyoruz. Parasal durum, para ilgili bir şey, kupa beşlisi var. Para ilgili bir sorun var. Para ilgili ne gibi sorunlar? Bazı ise bir beklentin varsa bu beklentiler, para ilgili beklentiler beklediğin gibi gelmeyebilir. Bu hafta ilgili paraya dikkat edin. Bir şey bak, değerli olan şeyler kaybolabilir, bozulabilir, zarara uğrayabilirsin. Onun için biraz daha dikkatli ya da geçmişine dair bir para zararına uğradıysa bir yerden, dediğim gibi bunu belki düzeltmek için bir yollar da var. Onun için artık kırılmış, bitmiş, buna üzülme. Ayakta duran için bir şey mesela toparlamak için, bir şey ayakta durabilmek için onun için devam etmek gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Yeniden inşa, bak yeniden inşa edeceksin. Bak, hayatında gözden geçirin ve yeniden düzenleyin. Yeni koşulları başarılı olmak için kontrol edeceğinize konulara odaklanın. Kontrol edebileceğinize konulara odaklanın. Bilgelik birisi için akıl hocalığı olarak ya da yol gösterebilecek bir yol modeli ve rehber olarak hizmet etmeye çağırıyorsunuz. Bilgeliğinizi ve deneyimlerinizi kullanın. Yavaşça hedefinize doğru yavaşça ilerliyorsunuz. Yavaşça ve istikrarlı çalışmalar sürdürebilir. Başarılı götürülecek, hemen yapmanız gereken şeyleri sonra ertelemeye bırakın. Devam ediyoruz. Şimdi ilişkiler için bakalım. İlişkisi olanlar için, bekar olanlar için ve ilişkisi sorunu olanlar için. Bakalım ilişkisi olan bu evli ve ilişkisi olanlar için. Evet, burada görünüyor ki oğlaklar, tılsım kraliçesi ne demek? Bu sizin enerji. Burada görünüyor ki biraz partner tarafında destek yok, ilgi yok, sevgi yok. Biraz kendinizi yalnız hissediyorsunuz, terk edilmiş hissedebilirsiniz gösteriyor. Ama bu durum öyle olsa bile bunu görün ki iyi idare ediyorsunuz. Zaten uzun zaman bu durumu idare ediyorsunuz. Biraz daha idare edin, biraz daha sabredin.
Her şey şu an sanki bak bu durum değişim, bir değişim sürecindesiniz. Ve biraz daha böyle bazı şeyler idare edin. Ne demek? Partner sana bu haftada bir şey destek istersin, veremez. İlgi istersin, veremez. Böyle bir durum var. Bunu zaten uzun zaman böyle idare ediyorsunuz. Biraz daha devam. Evet. Şu an bekar olanlar için yıldız kartı veriyor. Evet, bu hafta biriyle tanışabilirsiniz. Bu hafta yaşayabileceğiniz olaylar, mesela biriyle tanıştığını, buluştuğunu, gezdiğini, güzel vakit geçirdiğini ama bunu uzun sürmeyecek. İlişki devamı gelmeyecek. Çünkü aranızda bir mesafe olabilir ya da başka bir sorunlar olabilir. Böyle kısa bir ilişki görünüyor ama bu kısa bir ilişkisi sizde hatıra olarak kalacak. Çünkü mesela her şeyi hızlı yaşayacaksınız. Her şey mesela insanlar her şey bir gün içinde sığdırabileceğiniz bir olaylar olabilir. İlişkisi sorunlu olanlar için evet bir şey var, ayrılık var. Birazcık burada kadın acı çekiyor. İlişki sorunu olanlar için. Biraz da geçmişine dair geçmişi unutamadınız. Geçmişinde yaşadığınız sorunları hala sürdürüyorsunuz, gösteriyor ve bu partneriyle bu geçmişinde bırakmazsanız ve böyle bu ilişki düzeltmesini zor olacak. Evet, ilişki düzeltmek için yolları var ama birazcık duygusal davranmaktan bırakın. Bu geçmişinde yaşadığınız şeyler yaşamayı bırakın. Bunu nasıl toparlayabilirim? İlişki nasıl düzeltebilirim? Buna bakın. Siz de böyle duygusal olmanızı, böyle geçmişiyle yaşamanızı size bir şey getirmiyor artık dedim. Bunu artık bırakın, son verin ve bir kararlı olun. Madem dedim ki bu kişiyi hala seviyorsan, duyguları varsa dediğim gibi kazanmak için bir adım at. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Evet, pazartesi biraz bazı aksilikler olabilir. Sağlık ilgili konular gündemde olabilir. Salı da günü böyle biraz gün. Bu da vermek gereken ciddi kararlar olacak. Evet, pazartesi, salı, çarşamba burada görünüyor ki biraz kılıç kraliçesi enerji veriyor. Burada oğlaklar ya ne yaşadığınız olaylar olsa bunlar mantıklı bir şekilde yaklaşın. Mantıklı bir çözümleri arayın ve mantıklı bir kararlar verin. Bunu ihtiyacınız olacak. Bir doktorlarla bir görüşmeler de olabilir. Pazartesi, salı, çarşamba.
Perşembe günü enerjiniz değişiyor artık. İsteklisiniz, heyecanlısınız. Asa Kralı ve Asa grubu kişiler hayatınızda önemli rol oynayacak. Kılıç Prensi, Cuma günü biraz gerginsin. Biraz Asa grubu insanlarla biraz anlaşmazlıklarınız olabilir. Böyle tartışmalar olabilir. Cumartesi güç kartı veriyor. Güç kartı cumartesi bak şimdi pazartesi itibaren yaşadığınız bazı sorunları bunlar hepsi halledebileceğinizi, bunlar üstüne çıkabileceğinize gücünüz var. Yeter ki kendinize güvenin, bu gücünüze görün. Ve cumartesi günü biraz yoğun bir gün. Bazı şeyler için çaba harcamanız gerekiyor. Ve pazar bak her şey dengeye oturuyor, her şey düzeliyor. Özellikle sanki pazar itibaren bir onarma süreci içerisine giriyorsun. Enerji güzel. Ve pazar günü böyle bir üzerinde bir ılımlılık enerjin var. Ve bunu ne demek? Bir ikna etmek isteyen kişiler ikna edebilirsin. Biriyle barışmak istiyorsan barışabilirsin ya da barıştırabilirsin. Denge kartı bazı konularda dengeli davranmak gerekiyor. Özellikle cumartesi, pazar dengeli. Gücünüzü dengeli bir şekilde kullanın. Duygulara ve isteklerinize dengeleyin ki her şey yolunda olacak. Ve çünkü bak korunuyorsun arkadaşlar. Koruma altındasın. Güç bak. Senin bir gücü var sonsuz. Sen Oğlak Burcu bak. Özellikle beni izleyen Oğlak gücünüz var. Güçlü bir kişiliksiniz ama bu gücü dengeli bir şekilde kullanın bak. Ve hayatınız böyle bir dengeli bir hayatınız olur. Ve sorununuz ne olursa olsun bak bu canavar sizin sorunları. Dediğim gibi dengeli, sakin davranarak bu sorunlar üstüne geleceksiniz. Evet. Bugün de açılımımızı sona erdi. Size güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.